Ondalık ifadelerin karekökünü nasıl alırız? İlk olarak %16 sayısının karekökünü almakla işe başlayalım. %16 sayısını rasyonel olarak yazalım. 16 bölü 100 olarak yazdık. Bakın burada ayrı ayrı 16'nın ve 100'ün kareköklerini aldığımızda 16'nın kökü 4'tür, 100'ün kökü 10'dur. Yani 4 bölü 10 0 tam 10'da 4 olur. 1 tam %21 sayısının karekökünü alacağız. Bakın bunu hemen rasyonel sayıya dönüştürdük. 121 bölü 100 olarak yazdık. Daha sonra karekökü 121 ve 100'e ayrı ayrı dağıttık. 121'in kökü 11'dir. 100'ün kökü ise 10'dur. 11 bölü 10. Ben bunu 10 olarak yazarsam 1 tam 10'da 1 sayısına ulaşırım. 0 tam %25 sayısının kökünü bulalım. Ben bunu kök içinde 25 bölü 100 olarak ifade eder isem, bunları da ayrı ayrı 25 bölü 100 olarak yazarsam 25'in kökü 5, 100'ün kökü ise 10'dur. Ben bunu 10 olarak ifade edersem 0 tam 10'da 5 sonucuna ulaştım. 6 tam 14 sayısının karekökünü bulmamız isteniyor. Ben bunu 64 bölü 10 olarak yazdım. Ayrı ayrı kök 64 bölü kök 10 olarak ifade ettim. Şimdi 64'ün kökünün 8 olduğunu biliyorum. 8 bölü kök 10. Rasyonel sayılarda paydada karekök istenmeyen bir durumdur. O yüzden paydadaki karekökten kurtarmak için ben bunu kök 10 ile genişleteceğim. Kök 10 ile genişletirsem, yani hem payı hem paydayı kök 10 sayısı ile çarpıyorum. Payım 8 kök 10 oldu. 8 kök 10. Paydamız ise 10 çarpı 10, 10'un karesi yaptı. Burada payımız 8 kök 10. Paydamız ise kare karekök kırdı. 10 olarak çıktı dışarı. 0,4 sayısının karekökünü bulalım. 0,4'ü rasyonel olarak ifade edelim. 4 bölü 10. Ben bu karekökü 4 ve 10'a ayrı ayrı yazayım.
4 ve 10'u ayrı ayrı yazdıktan sonra 4'ün kökünün 2 olduğunu biliyorum. 10'un kökü yok arkadaşlar. 2 bölü kök 10. Rasyonel sayılarda payda da kök istenen bir durum değildir. O yüzden aynı sayı ile çarptığımızda ben paydadaki karekökten kurtulurum. Ben bunu kök 10 ile genişletirsem hem payı hem paydayı kök 10 sayısıyla çarpıyorum. Çarpı kök 10 çarpı kök 10. Paydamız ne oldu? 10 çarpı 10, 10'un karesi yaptı. Payımız ise 2 kök 10 oldu. Yani 2 kök 10 bölü kare karekök kırdı. Paydamız 10 oldu. Yani cevabımız 2 kök 10 bölü 10 cevabına ulaştık.
2 üssü 2 kare. Karekök kırdı, 2 olarak çıktı. 5 içeride kaldı. Kök 20 yerine 2 kök 5 yazacağım arkadaşlar. 2 kök 5. Kök 45 yerine ise şurada 3'ün üstündeki kare. Karekökü kırdı. 3 olarak çıktı dışarı. Fakat bu 5 içeride kaldı. Kök 45 yerine 3 kök 5 yazacağım. 3 kök 5. 2 tane kök 5, 3 tane kök 5 daha, 5 tane kök 5 yapar. Bu örneğimizde kök 75 sayısından kök 12 sayısını çıkarmam isteniyor. Köklerin için aynı olmadığını gördüğüm için direkt çıkarma işlemi yapamayız. Birbirine benzetebiliyor muyuz onu kontrol edelim. Kök 75 sayısını 75, 3'e böldüm, 25, 5'e böldüm, 5, 5'e böldüm 1. O halde 75 yerine 3 çarpı 5 2 yazdım. Peki 3 çarpı 5 2 kare kare kök kırdı. 5'imiz dışarı çıktı. 3 içeride kaldı. 5 kök 3. Kök 12'ni kontrol edelim. Kök 12 12 çarpanlarına ayırıyoruz. 2'ye böldük. 6, 2'ye böldük. 3, 3'e böldük 1. O zaman 12 yerine 2 üssü 2 çarpı 3 üssü 1 yazacağız. 2 üssü 2 çarpı 3 üssü 1. Gördüğümüz gibi kare karekök kırdı. 2 dışarı çıktı. Fakat 3 içeride kaldı. Baktığımızda 2 kök 3 burada var. 5 kök 3 burada var. O halde ben bunlarla toplama çıkarma işlemi yapabilirim. Şimdi kök 75 yerine 5 kök 3 yazacağım. 5 kök 3 kök 12 yerine 2 kök 3 yazacağım. Baktığımda 5 tane kök 3'ten 2 tane kök 3 çıkardığımda 5 tane kök 3'ten 2 tane kök 3'ü çıkardığımda, yani kök 3 ortağını aldığımda cevabım 3 kök 3 olur.